Merhaba, ben Umut Garip. Bugün sizlere çocuklarınıza asla dinletmemeniz gereken bir şarkının, yani Gece Gölgenin Rahatına Bak şarkısının tersten çevrilmiş halini dinleyeceğiz. İyi seyirler.
Bu cümledeki sadece istilada kelimesini anlayabildim. Fakat biraz daha derine inersek, yani şarkının normal halinin bu saniyelerine bakarsak şöyle bir cümleyle karşılaşırız. Fakirin paradan haberi yok ama zenginin meyvesini koy vodkasına. Biraz karmaşık bir cümle olsa da ben şöyle yorumluyorum. Bu cümledeki para kelimesi yardımcı bir eleman, yani bir işlevi olmayan bir kelime. Sadece cümlenin dinleyenlere farklı gelmemesi amaçlanmıştır. Yaşantımızda gerçekten de böyle bir durum olması da çoğu insanın bu cümleden şüphelenmesini engellemiştir. Neyse, biz paranın yardımcı eleman olmasını göz önünde bulundurursak fakirin bir şeylerden haberi olmadığını fakat zenginlerin belirli bir işi üstlendiğini fark ederiz. Bir de anlamadığım kısmın şarkıdaki tam olarak yerine bakarsak zengin kelimesiyle karşılaşırız. Hatırlarsanız cümlede anlayabildiğim tek yer istilada kelimesiydi. Bu iki kelimeyi birleştirdiğimizde zengin istilada cümlesini elde ederiz. İşi daha da korkunç bir hale getiren kısım ise cümledeki fakirin haberi yok bölümüdür. Ama biz istilada kelimesiyle fiilen mi bir işgal olduğunu anlayamıyoruz. Aslında bu şarkının hala dinleniyor olması da beyinlerde bir istilaya yol açıyor.